Siz ne yapıyorsunuz?
Asıl siz ne yapıyorsunuz ya? Ne oluyordu içeride? Deminden beri oynadığınız tiyatro ne?
Sakın Öykü'yü şimdi buradan götürmeye kalkmayın. Sakın. Zaten niye geldiğinizi anlamadım.
Allah Allah. Siz kimsiniz? Ha? Ben Öykü'yü babasına götürmeye geldim. Siz kim oluyorsunuz?
Bir dakika, bir dakika. Cemal mi gönderdi sizi?
Teyze, Candan abla, e hadi gelsenize masayı açtım.
Tamam Öykücüğüm, biz e, biz teyzenle lafa lafa daldık da uzun zamandır görüşmediğimiz için özlemişiz birbirimizi. Geliyoruz, geliyoruz, siz e, başlayın.
Öykü, bir baksana bu pizzaları yanlış mı yollamışlar? Biz böyle mi sipariş vermiştik?
Sizden rica ediyorum. Demir'in yanında Cemal'den bahsetmeyin. Demir hiçbir şey bilmiyor. Zaten şu an öğrenmesi için hiç doğru bir zaman değil. Lütfen. Öykü çok hasta, hiç kimseyi hatırlamıyor. Lütfen biraz düşünceli davranın. En azından bu akşamlık. Bakın, biz Öykü'ye bir mutluluk oyunu oynuyoruz, tamam mı? Bu oyunda biz hepimiz arkadaşız, hepimiz birbirimizi eskiden beri tanıyoruz. Siz de bize yardımcı olun ve buna katılın, tamam mı? En azından bu akşamlık. Öykü için, lütfen.